Olağanüstü bir gün bugün piyasalarda ve Türkiye ekonomisinde Merkez Bankası beklentiler epey üzerinde bir arttırıma gitti faizde, politika faizinde yüzde on yedi buçuktan yedi yüz elli baz puanlık bir artırımla yüzde yirmi beşe çıkardı. Beklentiler hatırlarsanız dünkü videoda da aktarmıştım. İşte yüz puan, iki yüz puan, en fazla iki yüz elli baz puan şeklindeydi. Yani yüzde yirmiye yükseltilmesi piyasa tarafından bekleniyordu. Ama onun beş yüz baz puan üzerinde bir arttırım yaptı. Toplamda işte yedi yüz elli baz puanlık bir arttırım politika faizini yüzde yirmi beşe getirdi ve bunun sonrasında piyasalar karıştı. Dolar bir kere ciddi bir biçimde düştü. Bugün şu anda Perşembe akşamı saat on yedi elli şu anda yüzde beşten fazla değer kaybı var Türk lirası karşısında yirmi beş nokta yetmiş. Dolarla fiyatlanan gram altın bankalar arası piyasadaki orada da hemen hemen aynı oranlarda bir gerileme var. yüzde beş nokta otuz yine bin beş yüz seksen dört liraya indi. Dün biliyorsunuz bin altı yüz yetmiş beş yetmiş altı lira civarındaydı. Şimdi bir kere Merkez Bankası bu arttırımı, beklenenin epey üzerinde bu arttırımı neden yaptı, nasıl yaptı sorusuna gelmeden önce dolar neden düştü? Herkesin aklındaki soru. Mahfi Eğilmez diyor ki doğru politikalara dönüş umudu. Onun ifadesiyle Merkez Bankası politika faizinin yüzde yirmi beşe yükseltilmesi, faiz hala enflasyonun çok altında olsa da insanlarda doğru politikalara dönüş umudu yarattığı için kurda gerilemeye yol açtı. Yani sadece yüzde yirmi beşe çıkarılması değil, bundan sonra da yeni arttırımlarla daha da yükseltileceği beklentisi bugün doları aşağıya çekti. Nitekim J P Morgan, Amerikan Yatırım Bankası bugünkü artırım sonrasında hemen bir not yayınladı ve dedi ki önümüzdeki her toplantıda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın iki yüz elli baz puanlık faiz arttırımları yapmasını ve yılın sonunda politika faizini yüzde otuz beşe yükseltmesini bekliyoruz. Yani içeride politika faizi daha da yükselecek ve politika faizi yükselince elbette bankalarda mevduat faizi ve bu arada ticari kredi faizleri yükselecek. Şimdi bir kere zaten bugünkü karar sonrasında kredi kartı faizi limiti ve ticari kredi faizinde de limit yükseldi. Kredi kartı faizinde yeni limit aylık yüzde iki nokta seksen bir, bugünkü arttırım sonrasında yıllık yüzde kırk nokta bire yükseldi. Nakit çekim faizi aylık yüzde üç nokta elliye yükseldi. Orada da yıllık yüzde elli üç nokta ikiye geldi. Ticari kredi faizindeki üst limit ise bunlar hep politika faizine göre belirleniyor mevzuat gereği. Orada da üst limit yüzde elli altı nokta üçe yükseldi. Yani bankalar şimdi önümüzdeki dönemde daha yukarıdan ticari kredi şirketlere kredi verebilecekler. Şimdi bu ticari kredi tarafında aslında kredilerin bir miktar açılmasını getirecek önümüzdeki dönemde. Kredi kartı ve nakit çekim tarafında ise vatandaşlar için elbette bu çok önemli bir problem, ciddi bir yüke dönüşecek. Bugünkü karar sonrasında sadece ticari kredi faizi değil, bu arada aynı zamanda mevduat faizi de önümüzdeki dönemde yükselecek. Zaten hafta sonu açıklanan kur korumalı mevduata yönelik kararla K K M mudileri için T L mevduat faizinin yükseleceğini biliyorduk. Onu öngörmüştük. yüzde kırka doğru gideceği tahmin ediliyordu.
Şimdi bugünkü karar sonrasında Türk lirası mevduat faizinin de önümüzdeki dönemde yükseleceğini göreceğiz. Nereye gidecek? Şenol Babuşçu, Ziraat Bankası'nın eski genel müdürü yardımcısı, onun bir öngörüsü vardı bugün. Mevduat faizi şimdi bugünkü kararla birlikte yüzde otuz beş kırk beş bandına yükselebilir. Kredi faizi ise yüzde kırk elli arasında olabilir. Gelelim en önemli soruya. Dolar düştü, buralarda kalacak mı? Daha düşer mi? Bundan sonra yükselmeyecek mi? İçeride biliyorsunuz enflasyon çok yüksek. Şu anda yüzde elli civarında bu resmi enflasyon. Gerçek enflasyon muhtemelen yüzde yüz civarında. Ve önümüzdeki dönemde enflasyon düşmeyecek, daha da yükselecek. Çünkü Merkez Bankası'nın kendi öngörüsü önümüzdeki yılın birinci çeyreğinde yüzde altmışa çıkacağı şeklinde. J P Morgan Amerikan Yatırım Bankası bugünkü raporunda enflasyona dair de bir öngörü var. Daha doğrusu enflasyon öngörüsünü revize etmiş ve önümüzdeki yılın Mayıs ayında Türkiye'de resmi enflasyon, TÜİK'in enflasyonunun yüzde yetmişe yükselmesini bekliyor. Şimdi TÜİK'in enflasyonunun yüzde yetmişe yükseldiği bir ortamda gerçek enflasyon da yüzde yüz elliye doğru yaklaşır. Ve biliyoruz ki bir ülkenin para birimi ticaret ortaklarıyla arasındaki enflasyon farkı kadar değer kaybeder. Yani enflasyon yükseliyor ve ivmesi şu anda çok güçlü. Bu da çok net biçimde önümüzdeki dönemde Türk lirası üzerindeki değer kaybı baskısının, enflasyon nedeniyle oluşacak değer kaybı baskısının artarak devam edeceği anlamına geliyor. Ki cari açığa daha gelmedik. Yani doların ona bağlı olarak da gram altının yönü içeride orta vadede yukarı. Ama işte önümüzdeki birkaç ay eğer Merkez Bankası J P Morgan'ın biraz önce gördüğümüz öngörüsünde olduğu gibi yeni faiz artırımları yaparsa ve politika faizi yüzde otuz beşe yükselirse, ona bağlı olarak da mevduat faizi belirgin biçimde, ciddi biçimde artarsa o zaman bir miktar tasarruf sahipleri paralarını T L mevduata koyabilirler. Bu da doların bir süre zayıf kalmasına, birkaç ay belki zayıf kalmasına yol açabilir. Ama acaba J P Morgan öngörüsü ne kadar gerçekçi? Yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tamam bugün yüksek oranlı bir arttırım yaptı. Önümüzdeki toplantılarda acaba bu arttırımlara ne kadar devam edebilecek? Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ki düşük faizden yana olduğunu biliyoruz. Bunu defalarca söyledi bugüne kadar. Bugünkü yedi yüz elli baz puanlık arttırıma izin vermiş olması bile gerçekten çok ilginç. Yani buna nasıl ikna edildi Cumhurbaşkanı? Bunu henüz bilmiyoruz. Bu konuda bilgi edindiğimde önümüzdeki günlerde sizinle paylaşacağım. Ama daha önce iki bin on sekiz yılında böyle yüksek oranlı bir arttırım yapıldığında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın nasıl bir tepki verdiğini hatırlıyoruz. iki bin on sekiz yazında hatırlarsanız Rahip Brunson kriziyle yine bir kur şoku yaşamıştı Türkiye. Dolar bir anda patlayıp gitmişti. yedi liranın üzerine çıkmıştı. Ağustos ayının ilk günleriydi. Ondan sonra Eylül ayında, yani iki bin on sekizin Eylül'ünde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası altı yüz elli baz puanlık çok yüksek bir arttırım yapmıştı.
Ondan kısa süre sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan sabrımın sınırındayım demişti. Ve birkaç ay sonra da Merkez Bankası'ndan faiz indirimi beklemeye, istemeye başlamıştı. Yine o dönem yerel seçim öncesiydi. iki bin on dokuz yılında yerel seçimler yapılacaktı Türkiye'de. Ve onun öncesinde işte Cumhurbaşkanı Erdoğan yeniden Merkez Bankası'ndan o yüksek oranlı arttırım sonrasında faiz indirimleri yapmasını istemeye başlamıştı. Dönemin başkanı, Merkez Bankası Başkanı Murat Çetinkaya onlara bir süre direnmişti. iki bin on dokuz yılının Temmuz ayında da Murat Çetinkaya bir gece görevden alınmıştı. Yerine Murat Uysal getirilmişti ve Murat Uysal da yeniden faiz indirimlerine başlamıştı. Yani dereyi görmeden paçayı sıvamamak lazım. Burası Türkiye. Evet, Borsa İstanbul'a geçelim. Borsa İstanbul'da bugün bankacılık rallisi vardı. Bunun sebebini anlamak zor değil. Biraz önce gördüğümüz gibi bugünkü karar sonrasında kredi kartında faiz limiti yükseldi. Nakit çekimde yine faiz limiti yükseldi. Ticari kredilerde faiz limiti yine yükseldi. Yani bankalar şimdi önümüzdeki dönemde kredi kartlarından ve bu arada ticari kredilerden daha fazla kar yazacaklar. Bu da bilançolarını olumlu etkileyecek. İşte bu beklenti bugün bankacılık hisselerine ralli yaptırdı. Ama Merkez Bankası'nın kararından sonra ne oldudan önce Borsa İstanbul'dan her gün yaptığımız gibi sabahtan başlatalım bugün borsanın hikayesini. Sabah alıcılı açıldı Borsa İstanbul. Dün sert bir düşüş vardı. Bugün sabah alımlar da açıldı ve yüzde bir buçuk endeks yukarıya çıktı karar öncesinde. Bu arada banka endeksi de yine karar öncesinde, Merkez Bankası kararı öncesinde yüzde iki buçuk yukarıdaydı. Yani bazı yatırımcılar aslında sabah saatlerinde bu kararı öngörerek ya da belki de bilerek pozisyon aldılar banka hisselerinde. Ve işte karardan sonra banka hisselerine inanılmaz bir alım geldi. Ve birçok hisse tavan oldu. Özellikle Garanti Bankası öncülüğünde büyük özel bankalar yükseldi. Diğer bütün bankalarda aslında bugün çok ciddi sert yükselişler var. Bunun arkasında bir kere Bank of America'yı yine görüyoruz. O öncülük etti banka hisselerindeki alımlara. Ama sabah da bu arada Garanti Menkul ve İş Menkul yine banka hisselerinde ciddi bir alım yapmıştı. Banka endeksindeki, banka hisselerindeki yükselişin birkaç sebebi var. İki temel sebep, biri biraz önce gördüğümüz şimdi bu kredi kartı faizleri, ticari kredi faizlerindeki yükseliş bankaların daha fazla kar etmesini getirecek, bilançoları düzelecek. Bu arada fakat bir sebep daha var. O da bu karar bugünkü Merkez Bankası'nın yüksek oranlı artırımı rasyonel zemine bir dönüş olarak okundu. Yani Mehmet Şimşek'in görevi devralırken söylediği rasyonel zemine dönmek dışında bir seçenek kalmamıştır sözü zaten ilk elde borsaya bir miktar yabancı yatırımcı getirmişti. Şimdi bugün Merkez Bankası'nın yaptığı bu yüksek oranlı arttırım rasyonel zemin söylemini bir kez daha gündeme getirdi. Türkiye tırnak içinde ortodoks ekonomi politikalarına dönüyor algısı biraz daha bugün güçlendi. Doğrudur, yanlıştır. Orası ayrı ama sonuç olarak bu beklenti, bu algı bugün güçlendi.
Ve bu da önümüzdeki dönemde Türkiye'ye daha fazla yabancı sermaye girişine yol açacak diye okundu. Ve yabancı sermaye de biliyorsunuz borsa tarafında özellikle geldiğinde banka hisselerini alıyor. Banka hisselerini seviyor çünkü likit hisseler, derin hisseler, büyük şirketler. O yüzden bankaları alıyorlar. İşte yabancılar gelecek, bankalar alacaklar diye bugün banka hisselerinde yerlilerin tabii ki alımı vardı. Ve bu arada tabii ki Bank of America üzerinden bugün banka hisselerinde alım zaten başlamıştı. Ama bir süre sonra sanayi hisselerinde bugün sert bir düşüş görmeye başladık. Yani banka hisseleri öncülüğünde bugün borsa endeks yükseldi. Ama bir süre sonra sanayi endeksine, sanayi hisselerine inanılmaz bir satış geldi. Bunun da sebebi biraz önce belirttiğim gibi şimdi dövizdeki bu sert düşüş döviz geliri olan şirketlerin bilançolarını olumsuz etkileyecek. Onların karlarında, kazançlarında önümüzdeki dönemde düşüş göreceğiz. Kim bunlar? İşte mesela havacılık şirketleri veya ihracat geliri olan şirketler. Onlar bir kere bu dövizdeki düşüşten olumsuz etkilenecekler. Sadece ondan değil bu arada e, kredi faizleri yükselecek diyoruz. E, kredi faizlerindeki yükseliş kimi etkileyecek? Özellikle ticari kredi faizlerindeki yükseliş tabii ki şirketleri etkileyecek. O da yine sanayi şirketleri için kötü bir gelişme. Tabii bu arada faizlerin yükseliyor olması, özellikle mevduat faizinin yükselecek olması mevduat faizini yeniden borsaya bir rakip haline getirecek. Yani borsanın eskiden, yani bugüne kadar alternatifi yok gibiydi. Şimdi artık yeni bir alternatifi var veya doğuyor. O da mevduat faizi işte yüzde kırkın üzerine çıkacak, belki yüzde elliye yaklaşacak. Bu da yine borsa için kötü. İşte bu üç sebep de banka hisseleri dışındaki endekslerdeki düşüşün sebebiydi. Nitekim bugün bu satışlar endeksin yedi bin beş yüzün de altına inmesine yol açtı. Ve en kötü seviye yedi bin dört yüz yetmiş altıyı gördü ve günü yedi bin dört yüz doksan birden, yani kötü denebilecek, çok kötü denebilecek bir seviyeden kapattı. Ve işte gün içinde görülen zirve ile en düşük seviye arasında da bu arada yüzde beşe yakın bir marj var. Yani bu Borsa İstanbul için gerçekten çok baş döndürücü bir gün anlamına geliyor. Nitekim işlem hacmi de bugün yeni bir rekor. üç yüz beş milyar lira bugün BİSTÜM'de işlem hacmi gördük. Şimdi desteklere, dirençlere bakalım. Yarın ne olur? Yarın destek aşağıda yedi bin üç yüz elli, yukarıda direnç, ilk direnç yedi bin altı yüz elli. Büyük olasılıkla bu destek seviyesi ile direnç seviyesi arasında yarın bir bant hareketi göreceğiz. Ama elbette yarın birlikte izleyeceğiz. Yarın akşam yeniden saat yirmi otuzda yorumlayacağım. Akşamları yirmi otuzda son yirmi dört saati anlatıyorum, yorumluyorum. Yarın aynı saatte yeniden görüşmek üzere.